Narin Güran cinayetinde de soruşturma dosyasına çok önemli bilgiler girdi. HTS kayıtları Nevzat Bahtiyar'ın iddialarını doğruladı. Nevzat Bahtiyar'la Salim Güran, yani amca Salim Güran, Narin kaybolduktan sonra buluştu ve 18 dakika boyunca yan yanaydılar. Deliller Narin'in kendi evinde katledildiğini, annesiyle yengelerinin de akşama kadar delilleri yok etmeye çalıştığını ortaya koyuyor.
Pamuk tarlaların olduğu noktada arama yapıyorlar. Şimdi Narin'in evine geldik ve ailesinin buradaki bekleyişi hala devam ediyor.
Narin evinde katledildi. Deliller akşama kadar süren temizlikle karartıldı. Soruşturma derinleştikçe Narin Güran cinayetinin akıllara durgunluk veren detayları ortaya çıktı.
Kan lekesinin küçük Narin'e ait olmadığı tespiti yapıldı. Bakın, Narin'in evi şurası. Şu anda kamera arkadaşım ekranlara taşıyor.
O kadar titizce davranıyorlar ki, o kadar hoşuma gidiyor ki. Bende bile şüphe ediyorlar. Ben gerçekten çok mutluyum.
Narin Güran'ın kaybolduğu güne ait HTS kayıtları mercek altına alındığında önemli bilgilere ulaşıldı.
Soruşturma kapsamında yapılan incelemelerde Nevzat Bahtiyar ile amca Salim Güran'ın yan yana olduklarına dair telefon sinyallerinin verileri dosyaya girdi. Yapılan incelemelerde Nevzat Bahtiyar ile amca Salim Güran'ın 18 dakika boyunca yan yana oldukları tespit edildi.
İtirafçı sanık Nevzat Bahtiyar son ifadesinde Salim Güran'ın kendisini Narin'in evinden çağırdığını, bir odaya sokup kız çocuğunun cansız bedenini göstererek yok etmesini istediğini anlatmıştı. HTS kayıtlarına göre Salim Güran 15.15'te Arif Güran'ın evindeydi. Kısa süre sonra Nevzat Bahtiyar'ı yardıma çağırdı. Narin'in yengeleri Hediye ve Maşallah Güran da kısa aralıklarla yanlarına gitti.
Şu anda kızımın cesedi burada olsaydı ben diyeceğim, Ya Rabbi şükür. Ama kızım ortada yok, çok acıdır.
Nevzat Bahtiyar, Yüksel Güran'ın her şeyi bildiğini savunmuştu. Narin'in annesiyle amcasının 15 dakika içinde 3 kez telefonla görüştüğü belirlendi. Yine HTS kayıtlarına göre Narin'in yengeleri akşama kadar defalarca eve girip çıktı. Bu sırada evde olağan dışı su kullanımı vardı. İddia o ki kıyafet, örtü, battaniye, yolluk evde ne varsa yıkandı. Arama çalışmaları devam ederken balkonda kurumaya bırakılan halı ve yolluklar kameralara böyle takılmıştı.
7 iz köpeği de arama çalışmasına destek verdi. Yaklaşık 13.500 araçta arandı. Narin'in evinde bulunan bütün halılar jandarma tarafından toplatıldı. Van Jandarma Kriminal Merkezi'ne götürüldü. Üzerinde DNA incelemesi yapıldı.
İddia o ki her şey özel yöntemler kullanılarak yıkanmıştı ama bazı eşyalar üzerinde DNA tespiti yapıldı.
Bizi mahvettiler, bizi perişan ettiler.